Sultanım, bir taraftan Ermeniler, bir taraftan Araplar, bir taraftan Rumlar isyan başlattı. Durmadan yeni isyan haberleri geliyor. Biz hamleyi dışarıdan beklerken asıl darbe içimizden geldi.
Sen bu ayaklanmaları halk mı başlattı zannediyorsun paşa? Bu isyanların tamamı İngiliz ajanlarının ve İngiliz destekli bir avuç vatan haininin işi. Bizi bize kırdırma peşinde p***lar.
İsyanları bastırmazsak iç karışıklık bütün her yere sıçrar ve amaçlarına ulaşırlar.
Kimseye taviz vermek yok. Gücümüzü emmeye ve itibarımızı lekelemeye çalışan herkese haddini bildirin. Devlete baş kaldıranın başını ezin. Bizi savaşa çekemediler, akıllarınca savaşı bize getiriyorlar.
Fakat padişahım, sert müdahale uygularsak olaylar daha fazla alevlenip büyüyebilir.
Asıl bizi güçsüz görürlerse iyice gaza gelip <laughs> kalkar paşa. Nasıl ki kangrene müdahale edilmediğinde bütün vücuda yayılıyorsa, hainleri içimizden kesip atmazsak bunlar da aynı şekilde devletin bütün organlarına yayılır ve çürütür.
Emredersiniz padişahım. İsyanları bastırıp halkı galeyana getirenleri tespit edip hepsini analarından doğduklarına pişman edeceğiz. Hele o İngiliz ajanlarını var ya, tek tokatta gebertmezsem bana da Osmanlı paşası demesinler. Ben de böyle bir delikanlıyım işte padişahım. Adamın amı...
T- tamam oğlum, sakin ol. Senin gibi yiğitler oldukça bizim sırtımız yere gelmez zaten.
E, sağ olun sultanım, kusura bakmayın, biraz sinirlendim. Osmanlı tahmin ettiğimden daha iradeli çıktı. İsyanları bastırıp gün geçtikçe kontrolü ellerine alıyorlar. Öldürmeyen acı güçlendirir. Böyle giderse kenetlenip daha sağlam olacaklardır. Ben diyorum ki hazır bunlar iç karışıklıklarla ve isyanlarla uğraşıyorken hiç beklemeden sağlam bir saldırı düzenleyip Kafkasya sınırından Türkleri yarıp geçeyim. Ne diyorsunuz?
Mantıklı. Biz de İngiliz ve Fransız ortak donanmasıyla Çanakkale'ye saldırırız, iyice sıkışırlar.
Orta Doğu'da Arap isyanları, Batı'da tarihin gördüğü en güçlü donanma, Kafkaslar'da Rusya. Bu plan işlerse resmen Türkleri tarih sahnesinden silip atacağız. Hayali bile muhteşem.
Hayal falan değil, her taraflarını sardık. Yedi düvele karşı tek başlarına karşı gelecek değiller ya.
Tabii canım, orası öyle. Ama yine de insanın içine kurt düşüyor. Keçi inadı var bu Türklerde.
İkna etmeye gitmiyoruz ki inat etsinler oğlum. Donanmayı karşılarında görünce dizlerinin bağı çözülür, İstanbul'un anahtarlarını kendi elleriyle teslim ederler zaten. Sen hiç merak etme.
İstanbul ayrı, Orta Doğu'daki petrol hazinesi ayrı. Ağzımı sulandırıyor, nasıl merak etmem. Aradaki Osmanlı engeli kalkacağına göre benim de sıcak denizlere inme hayalim sonunda gerçekleşecek. Rüya gibi resmen.
Ne Osmanlıymış arkadaş. Toprakları herkesin hayallerini süslüyor. Biz gö*** yapıp üzerlerine gitmesek on numara coğrafya valla. Gül gibi yaşayıp gidecek adamlar.
Ulan en başından beri dinleyip tarafsız kalmak yerine savaşa Almanların yanında girsek en azından bir şansımız olurdu. Şimdi düşman sayısı aynı ama hedef sadece biziz.
Öyle diyorsun da herkes birbirini yerken biz de bu sayede o kadar hazırlık yapmış olduk.
Aman ne hazırlık. Kafkas cephesi, İran cephesi, Irak cephesi, Çanakkale cephesi, Suriye, Filistin cephesi, Kanal cephesi. Ulan sayarken bile nefesim kesildi be. Bu kadar yere nasıl yetişelim?
Olan oldu artık. Savunma yapmaktan başka çözüm önerin varsa söyle onu yapalım.
Var. Savaşıp perişan olmak yerine makul bir barış anlaşması önerelim. Bence kabul ederler.
Ederler etmesine ama Almanya'nın başına geleni biliyorsun. Versay gibi bir anlaşma imzalamaktansa savaşı şerefimizle kaybedelim daha iyi. Hem biz savaşta bile değilken niye barış anlaşması imzalıyormuşuz onu anlamadım. Bize saldırmalarının tek nedeni o çocukluğu.
Paşalar, tartışmanın lüzumu yok. Ben derim ki en önemli yer olan Çanakkale cephesini varımızı yoğumuzu ortaya koyup savunalım. İstanbul'u vermeyelim. Gerisi bir şekilde hallolur.
Ne hallolur? Adamların amacı zaten bizi her yerden sıkıştırıp Anadolu'da bir karış toprağa hapsetmek. Başkentimiz İstanbul ne kadar önemliyse vatanın bütün toprakları aynı öneme sahip.
Abartma paşam. Payitahta sahip çıkmak için alt tarafı biraz taviz vereceğiz. Hepsi bu.
Vatan toprağından taviz verilmez paşa. Kendine gel. Herkes kabul etse padişah kabul etmez.
Sahi padişah nerede ya?
Helal bize be. Çatır çutur ilerliyoruz. Osmanlı eski gücünde değil. İyice çöktü diyorlardı. Ama bu kadarını ben bile beklemiyordum. Baksana doğru düzgün savunma hazırlığı bile yapmamışlar.
Lan oğlum manyak manyak konuşma. Adamlar bütün güçlerini Arap isyanlarına ve Çanakkale cephesindeki İngiliz donanmasına yoğunlaştırdılar. Yoksa bu kadar kolay giremezdik.
Ne fark eder? Sonuçta girdik mi girdik. Ben ona bakarım. Hem de tek bir kayıp bile vermeden.
Bir dakika lan. Harbiden kayıp vermeden buraya kadar nasıl geldik oğlum biz?
Sabahtan beri ne anlatıyorum oğlum ben sana? Adamlar bitmiş, ölmüşler, ağlayanları yok. Tuzak! Komutanım tuzak! Bizi buraya kadar bilerek çekmişler. Dağın ardı Türk dolu.
Al işte senin ben şom ağzına sokayım. Bitmiş dediğin adamlar bizi tuzağa çekip bitirecek şimdi.
Kaçarız ya. Geri çekiliriz olmaz mı? Hem soğuğa dayanamaz, peşimizden gelemez bunlar.
Demin hava atıyordun ya çatır çutur ilerliyoruz diye. Çok yol geldik oğlum, buradan dönüş yok.
Hayır, ölmek istemiyorum. Bir şeyler yap, ölmek istemiyorum. Madem ölmek istemiyorsun, o zaman Osmanlı toprağında ne işin var? Ay ne? Tebrik ederim. Dediğin gibi oldu ve Rusları Kafkaslar'da büyük bir hezimete uğrattık.
Şimdi sırada Çanakkale var. Kendine çok güvenen İngiliz ve Fransız donanmasını da boğaza gömersek düşman inancını iyice kırarız ve gücümüzü bütün dünyaya kanıtlarız.
İyi hoş diyorsun da her şeye rağmen Orta Doğu'daki Arap isyanlarını hala çözemedik.
Efendim öyle fikirlerim var ki düşmanı topraklarımızdan bir def edelim, gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Bana güvenin yeter.
Senin gibi zeki ve vatansever evlatlar oldukça bu milletin sırtı yere gelmez. Var ol paşa.
Teşekkürler. Bu millet kadınından çocuğuna kadar vatanını savunan ve sahip çıkan bir millettir. Yeter ki kaçmayalım ve egemenliğimizi düşmanın eline teslim etmeyelim.
O nasıl laf paşa? Bizim kaçtığımız nerede görülmüş? Alternatif evrenlerde dahi bizim kaçtığımız ya da düşmana sığındığımız bir senaryoyu asla göremezsin.
Tabii efendim.
Efendim, Türk askerleri doğuda Rusları tuzağa çekip büyük bir hezimete uğratmışlar. Söylenene göre Osmanlı şimdi de bütün gücüyle Çanakkale Boğazı'nı savunmaya odaklanmış durumdaymış.
Nasıl olur? Tarihin gördüğü en güçlü donanma kıytırık bir savunmaya yarıp bir boğazı geçemiyor mu yani?
Aslında çok rahat geçerdik. Ama anlaşılan o ki biz Almanlarla uğraşırken Osmanlı boş durmamış ve yeni tabelalar inşa ederek savunmalarını en üst düzeye çıkarmışlar.
Ulan beceriksiz herifler, bu gemilerdeki topların menzilinden haberiniz yok galiba. Alt tarafı uzaktan kıyıları bombalayıp savunma tabyalarını dümdüz edeceğiz, hepsi bu.
Çok affedersiniz ama mal mısınız komutanım? Yaklaştığımız anda top atışlarına başlıyorlar. İlerlemeye kalksak adamlar boğaza boylu boyunca mayın döşemişler. Çıkartma yapalım desek Mustafa Kemal diye bir komutan canımızı okumak için tetikte bekliyor. Biz bu şartlar altında Çanakkale Boğazı'nı s**tiz geçemeyiz. Alin işte, bir gemi daha sizlere ömür. Kayıplarımız günden güne artıyor. Gelin pes edelim.
Galiba haklısın. Churchill beni kesecek. Çanakkale'yi geçemedik. Geri dönüyoruz.
Merak etmeyin, sizin suçunuz yok. Mustafa Kemal'i eminim ki Churchill bile hesaba katmamıştır.
Adamlar bütün saldırılarımızı boşa çıkardı. Kayıplarımızı duyan İngiliz halkının tepkisi ve baskısı günden güne artıyor. Bu böyle olmayacak. Saldırıları durdurmaktan başka çaremiz yok.
Haklısınız ama bu başarısızlığın yankısı dünya üzerine büyük bir etki yaratacaktır. İtibar kaybı yaşamamak için bir şekilde Osmanlı'ya sahada olmasa bile masada kaybettirmemiz şart.
Osmanlı'nın batısından vazgeçmiş olabiliriz. Ama Orta Doğu'daki petrollerden beni kimse vazgeçiremez. Ajanlarımız ve isyana teşvik ettikleri Araplar sayesinde petrol cenneti o toprakları Osmanlı sınırlarından kopartıp alacağız.
Ya isyanları bastırıp Arapları bir şekilde ikna etmeyi başarırlarsa o zaman ne olacak?
Böyle bir şey mümkün değil. Osmanlı hükümetinin Müslümanlığın kutsal değerlerini çiğnediğine inanan Arapları isyandan vazgeçirecek bir güç dünya üzerinde yok.
Koskoca İslam halifesini Müslümanlığın kutsal değerlerini çiğnemek suçuyla karşı karşıya getirdin ya, senden korkulur valla.
Eee zafere giden yolda her şey mübahtır diye boşuna dememişler.
Helal sana paşa. Üstün gayretlerin sayesinde Çanakkale'yi düşmana dar ettik.
Eksik olmayın efendim. Bana ve Türk ordusuna güvenmeseniz bunlar olmazdı.
E şimdi sırada çığ gibi büyüyen isyanlar var. Çözüm önerim var diyordun. Anlat bakalım.
Efendim öncelikle ilk iş olarak Cumhuriyeti ilan edip egemenliği kayıtsız şartsız millete teslim etmemiz ve layık bir yönetim biçimiyle insanların inançlarını özgürce yaşamalarını sağlamamız gerekiyor.
<coughs> Oğlum dur, birden söylenir mi öyle? Yüreğime iniyordu valla. Hem bizim kimsenin inancını engellediğimiz yok ki. Bu topraklarda herkes özgürce dini inancını yaşayabilir.
Haklısınız ama ayaklanmaları başka türlü bastıramayız. Arapları ve diğer etnik kökenli insanları haklarının çiğnendiği yalanıyla kandırıyorlar. Bu oyunu bozmamızın tek yolu bu.
Cumhuriyet konusunda haklı olabilirsin. Böylelikle İngilizlerin iftiralarını boşa düşürebiliriz. Ama İslam halifesi olarak devletin dinine dokundurtmam, haberin olsun.
Olsun olsun, bu da bir şeydir. Yolumuz uzun efendim. Kadın haklarından tutun da eğitime kadar bende daha ne fikirler var bir bilseniz.